Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine uzun bir ara oldu ama Instagram'dan takip edenler az çok durumu biliyorlar. İşte ev taşınma telaşı, ev arayış telaşı, ondan sonra işte babamın düşüp belini kırması, ameliyat olması falan derken maalesef size video gecikti. Sizlerden çok çok özür diliyorum. En son yanlış hatırlamıyorsam kaldığımız yer neresiydi? Sınıra kadar gelmiştik. O kadar. Şimdi sınırdan nasıl geçtik? Geçtikten sonra neler oldu? Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Hadi videoya geçelim. Herkese tekrar merhaba. Arkadaşlar sınıra geldik. Bizi taksici sınırda indirdi. Yani bizi derken ben tek başımaydım zaten. Sınırda o büyük X işaretinin dibinde, otoyolun kenarında indirdi. Islah edilmiş bir dere var. Bir kanal var ve o kanaldan yüksek, bayağı yüksek bir kanaldan sürünerek, daha doğrusu kayarak aşağı dereye doğru indim. Sonrasında dereyi geçerken ben tabii debisi yüksek, suyu yüksek bir derinlik bekliyordum ama ayak bileklerime kadar geldi. Şu anda da ekranlarda görüyorsunuz zaten. Ayak bileğime kadar gelen bir su vardı. Sonrasında karşıya geçtim ve artık rahat. Yani suyu geçtiğiniz an itibariyle korkacak hiçbir şey yok. Ne sizi yukarıdan çağıran var, ne karşı taraftan çağıran var, ne sizi sürekli bir şeye sıkıştıran var. Orada bekleme şansınız var arkadaşlar. Yani rahat hareket edebiliyorsunuz. En azından benim geçtiğim dönem için öyleydi. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Belki bir sene, iki sene sonra izlersiniz ve şu anda öyle değildir durum. Ama benim geçtiğim an itibariyle öyleydi. Ben tabii ne yaptım? Yanımda benim yedek su vardı. Yedek çorap vardı, ayakkabı vardı. Ben terlikle geçmiştim. Şortla geçtim. Bu arada sınırı geçtikten sonra teslim olacak olan kişilere şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Arkadaşlar kesinlikle ıslak kalmayın. Islak ayakkabı, ıslak pantolon, ıslak iç çamaşırı ve ıslak tişörtle sakın teslim olmayın. Yanınızda mutlaka kuru yedek kıyafetleriniz, ayakkabı çorabınıza kadar olsun. Hatta mümkünse normal bir pantolon, kot pantolon, sıcağı, dışarıdaki sıcağa sakın aldanmayın. Bir kot pantolon ve üstünüzde bir uzun kollu sivit gibi bir şey olsun. Kuru teslim olun. Çünkü teslim olduktan sonraki sizi götürecekleri toplama merkezinde saatlerce klimalı bir odada bekletecekler ve eğer ıslak oturursanız çok aşırı üşüyeceksiniz, çok zorluk çekeceksiniz ve çok büyük ihtimalle de hasta olacaksınız. Benden size tavsiye, lütfen kuru kıyafetler ve kalın kıyafetlerle teslim olun.
Unutmayın, bir pantolon, bir üst. Üstün içinde herhangi bir iç çamaşır istemiyorlar erkekler için. Kadınlarda böyle bir sıkıntı yok. Erkekler için sadece bir üst, bir pantolon, bir çorap, bir ayakkabı ve bir iç çamaşırı. Yani külot, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Bu şekilde teslim oluyorsunuz. Ben bu şekilde teslim oldum. Direkt hemen ilk sorduğu soru şuydu sınır polisinin. Tabii ben bir önce sağ tarafa yürüdüm. Yüzlerce metre yürüdüm. Bir kilometreye yakın bir tane sınır polisine geldim. Hayır dedi, burası değil, bir sonrakine gideceksin. Oraya gittim, oraya yürüdüm, oraya teslim oldum falan. Adamın ilk sorduğu soru şuydu. Türk müsün? Evet. Sigara var mı? Dedim var. Hani içiyordum, kullanıyordum o zaman. Hemen dedi at. Direkt kanala attırtıyor. Direkt dereye attırtıyor üstünüze. Sigara, çakmak, ondan sonra elektronik sigara. Yani sigara, tütün ürünü, tütün mamulü, elektrikli, elektriksiz fark etmez. Hepsini attırıyor. Kalem, kesici alet, herhangi bir şey varsa hemen attırıyor. Üstünüzde hani bir tek sadece ziynet eşyalarınız, kıyafetleriniz, çantanız falan kalıyor. Varsa yanınıza dokümanlarınız, şunlar bunlar kalıyor. Onları tekrar size toplatıyor ve bir aracın gelip teslim almasını bekliyor. Araç geliyor, sizi teslim alıyor. Sizin dışınızda başkaları da oluyor. Başka yerlerde de oluyor. Onları tek tek topluyor. Bir minibüste 10 kişi, 12 kişi. İlk kayıt merkezi var. O kayıt merkezine götürülüyoruz. Bir tel örgülü bir yer. O şekilde söyleyeyim. Uzaktan bakıldığında aslında o ruh haliyle çok anlamıyorsunuz ama şu an mesela düşünüyorum, aslında bir kümese benzer bir yer. Büyük bir kümes. 3-4 tane böyle kafes tarzı yerlerin olduğu bölümler var. O bölümlerde bekletiliyorsunuz işiniz bittiğinde. Neyse girdik. Tabii ki klasik yine bir üst baş araması. Ondan sonra işte atılacak olanlar, her şey atılıyor. Neler atılıyor peki? Kıyafetler atılıyor arkadaşlar. Sadece üstünüzdeki o az önce saymış olduğum kıyafetler kalıyor. Çantanız varsa yanınıza çantanız atılıyor. Cüzdan varsa cüzdan atılıyor ama cüzdanın içerisindeki kredi kartlarınız, paralarınız kalıyor. Onun dışında ziynet eşyanız varsa ki benim hani saatim, küpem, işte bunu normalde hem şey olarak kullanıyorum, bileklik hem tesbih olarak kullanıyorum. Artı bir bilekliğim daha var. Onların hepsi duruyor. Onlar atılmadı arkadaşlar. Yanımda küçük bir de laptopum vardı. Onlar atılmadı ama onun dışındaki yayın ekipmanları, bir önceki videoyu izleyenler biliyor. İşte profesyonel masaüstü mikrofonlarım, yaka mikrofonlarım, ses mikserim, ışığım, tripodlarım falan her şeyim atıldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarz şeyler atılıyor. Ama bunun dışında yanınızda getirdiğiniz eğer iltica sebebinizle alakalı bir kanıt, bir görsel dosya, ne bileyim herhangi bir şey varsa bunları yanınızda tutabiliyorsunuz. Daha doğrusu emanete alıyorlar.
Onun dışında ilaçlarınız varsa ilaçlarınızı emanete alıyorlar arkadaşlar. Ancak şöyle bir şey var. İlaçlarınızı çok büyük bir ihtimalle eğer çok zorunda kalmazlarsa size kullandırtmıyorlar. Kullanmak zorunda olduğunuz bir ilaç varsa onlar kendileri yazıyorlar. Çünkü benim de başıma geldi. Kullanmam gereken ilaçlarım vardı bu ilaçların içerisinde. FDA onayı olmadığı için FDA onayı olmayan hiçbir ilacı bize kullandırtmıyorlar. Doktor raporunuz, şuyunuz buyunuz varsa ve içerik olarak ulaşabildikleri bir ilaç değilse, acil de kullanılması gerekiyorsa ancak öyle kullandırtıyorlar, bilginiz olsun. Bunun dışında zaten mümkünse üstünüzde çok fazla eşyayla gelmeyin. Çok eşyalı olduğunuz zaman zaten biraz irite oluyorlar çok eşyalı geldiğinizde. Mümkünse elinizi kolunuza sallayarak girmenizi istiyorlar. Başka hiçbir şey olmasın. Üstünüzde sadece pasaportunuz, cüzdanınız, paranız, o kadar. Başka hiçbir şey istemiyorlar. Yani bu şekilde gelirseniz daha çok rahat edersiniz. Zaten eninde sonunda hepsi atılıyor. Ha, dediğim gibi mecbursunuzdur, ilaçlarınız vardır, getirirsiniz, problem değil. Ama onun dışında işte çok parayla geleyim, şöyle yapayım, böyle yapayım, amana. Size yetebilecek kadar 1500-2000 dolar civarında bir paranız olsun, o size yeter. Tamam mı? Onun dışında ekstradan bir para mümkünse güvendiğiniz birine teslim edin. Ne kadar paranız varsa hepsini teslim edin. Ne olur ne olmaz yarın öbür gün avukat tutmak icap eder. Bond isteyerek çıkmak istersiniz. Bond istersiniz. Bond çıkar ama bunu ödeyemezsiniz. Ödeyemezseniz çıkamazsınız. Bir aylık zamanınız vardır. Bir ayda ödediniz ödediniz, ödemediniz deport olursunuz gibi gibi sıkıntılar var. O yüzden güvendiğiniz eşiniz olur, anneniz babanız olur, kardeşiniz olur. Tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz birine parayı emanet edin. Yani o parayı sizin adınıza kullanılması gerektiğinde kullanabilsinler. Bu parayı birine emanet etmediğiniz zaman para sizin hesabınızda kaldığında içeriden hiçbir müdahale edemediğiniz için herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Orada öylece kalıyorsunuz maalesef. Böyle bir sıkıntı var. Neyse, kaydımız yapıldı. Orada biraz bekletildikten sonra da ilk toplama merkezine götürüldük. Toplama merkezi El Paso'da biliyorsunuz. El Paso'daki toplama merkezinde işte tek tek ilk kayıt merkezinde olan her şeyin aynısı orada da uygulandı açıkçası. İşte adın, soyadın, uyruğun, doğum yerin, doğum tarihin, milliyetin, işte mezuniyetin, ondan sonra ne bileyim yanında neler getirdin, nelerin var. Orada işte emaneti alıyorlar tekrar. Tek tek orada işte saydırıyorlar, teslim alıyorlar, imza attırıyorlar falanlar filanlar. Sonra bizi işte içeriye o meşhur soğuk klimalı, morg gibi olan buzhaneye, odaya alıyorlar. Saatlerce bekliyorsunuz. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.